Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Şanti'den bahsedeceğim. Daha önceden aslında videosunu paylaşacağımı söylemiştim. Fakat biraz daha büyümesini bekledim ve en son işte büyük halini size gösterebilmek için geç de olsa bu videoyu çekiyorum. Şanti ile ilgili iki video gelecek. Birincisi Şanti'nin görüntüleri olacak. Sadece hani ne kadar büyüdüğüne dair anlamanız açısından ve ne kadar küçük olduğunu görmeniz açısından. İkincisi ise bu video. Şu an isterseniz önce bu videoyu izleyin ya da şuradan çıkan linkten önce onu izleyip sonra bu videoyu izleyebilirsiniz. Tercih sizin. Bu videoda neler yaptığımızı, nasıl büyüttüğümüzü ve neler yaşadığımızı anlatacağım. O zaman başlayalım. Öncelikle hangi gün ve nasıl bulduğumuzdan bahsedeceğim. 30 Ağustos Perşembe günü uyuyordum. Kuzenim geldi, bana şöyle söyledi. Bir kedi gördüm. Çocukların elindeydi ve hani bir havluya sarmışlardı. Annesi yoktu etrafta ve çocuklar çok küçüktü dedi. Ben de dedim ki emin misin annesi olmadığına? Evet dedi ve dedim ki o zaman al gel biz bakarız. Küçük ama hani <laughs> o kadar küçük olabileceğine imkan vermemiştim ve hani şey dedim gönderirken onu. İyice bak annesi olmadığını. Ondan sonra al gel dedim ve baktıktan sonra getirdi. Ve geldiğinde o kadar şaşırdım ki. Şöyle ki herkesin verdiği tepki zaten o an şuydu. Bunun annesi vardır mutlaka. Bu yaşamaz. Bunu siz yaşatamazsınız. Bu ölür. O kadar küçüktü yani.
Araya girip şunu söylemek istiyorum. Elinden aldığımız çocuklar 5-6 yaşlarındaydı ve annesini sorduğumuzda annesi olmadığını söylediler. Büyük ihtimalle annesinden ayırıp kendileri bakmak istedi. Asla bir kötü niyet aramıyorum altında. Çocuklar hayvan sevdiği için bunu yapmış olabilirler. Fakat daha önce bir kere daha başıma geldi. Çocuklar annesinden ayırıyor bakabilmek için ve sonrasında bakamıyorlar ya da işte eve götürdüklerinde anneleri doğal olarak bir tepki veriyor ve hani götür bunu annesinin yanına koy diyor. Fakat çocuklar onu orada annesinin yanına bırakmıyor. Daha önce dediğim gibi bir kere başıma geldi ve ben kış ayında sokağın ortasında yaklaşık 2 günlük daha da küçük bir bebekte bir ayakkabı kutusuna koyulmuş bir şekilde buldum ve maalesef ki yaşamadı. Çünkü annesini bulamadım ve süt anne de bulamadım bir gecede. Olmadı yani. Çocuklarımıza, yani eğer bir anneyseniz çocuklarınıza bu bilgiyi vermeniz gerekiyor. Hayvan sevmeleri çok güzel bir şey ama bunu da bilmeleri gerekiyor. Ya da işte çevrenizde küçük kardeşiniz, küçük akrabalarınız varsa gerçekten çocukları bu bilinçle yetiştirmeliyiz. Hava şartları kötü bile olsa, aç bile olsa belli bir süre doğum yapan anneler yavrularına bakabilecek kadar besini çocuklarının plasentasından alabiliyor ve en azından 10 gün kadar onları besleyebiliyor.
10 gün sonunda da zaten hani artık kader dediğimiz şey devreye giriyor ve en azından bizim yüzümüzden ya da bizim çocuklarımız yüzünden onlara zarar gelmiş olmaz. Bunu da araya ekleyip öyle videoya devam etmenizi istedim.
Ben de aslında birazcık böyle korktum ama yapmak zorundaydım. Yani sonuçta annesi olmadığından eminiz ve onu öyle sokağa bırakamazdım. İşte annesi gelir bulur ümidiyle oraya bırakamazdım. Bıraktığım anda zaten hani ya çocukların elinde heba olup gidecekti ya da kaybolacaktı ya da köpekler bir şekilde onu bulacaktı. Bir daha kuzenimi gönderdim. Dedim ki hani git dedim işte bir küçük biberon ve kedi sütü al. Tabii eczaneler kapalı olduğu için bulamadılar ve marketlerde de satılmıyordu. Marketlerde o zaman dedim şey var hani Bebelağın bu 0-4 ay arası toz şeyi yine su ya da sütle karıştırıp verilen. Ondan al dedim. Gittiğinde ondan da bulamamış ve 4. aydan itibaren pirinçli bir şey böyle yine. Biraz tereddüt ettim açıkçası onu verirken. Hani yeni doğan canlılar için değil ve <laughs> yani özellikle kediler için değil. Aslında kedilere onlar da veriliyor ama dediğim gibi yani yeni doğan olmadığı için mama birazcık tereddüt ettim. Fakat hiçbir sıkıntı olmadı. Ve o mamadan devam ettik büyüyene kadar. Biberon olarak normalde küçük bebeklerin burnunda tıkanıklık olduğunda böyle pompa gibi bir şey olur ya. Ondan aldık ve onu biberon niyetine kullandık. Gayet <laughs> mutlu mesut bir şekilde büyüyordu. Fakat tuvaletini hiçbir şekilde kendisi yapamıyordu. Birinin yaptırması gerekiyordu. Normalde yavru kedileri annesi yalayarak çişini ve büyük tuvaletini yaptırıyor. Bunu bildiğim için ben de sürekli yani mama verdikten, her besledikten sonra mutlaka tuvaletini yaptırmanız gerekiyor ve her gün mutlaka büyük tuvaletine çıkması gerekiyor. Aksi takdirde 3 gün böyle yapmazsa bir zehirlenme yaşayabiliyor hayvanlar. Hani bir sıkıntı yoktu aslında. Gayet güzel besliyoruz, işte alıştık falan derken küçük tuvaletinde bir sıkıntı yoktu. Fakat 2 gündür büyük tuvaletini yapamıyordu ve bir zoru olduğu belliydi. Yani hep bağırıyordu, miyavlıyordu falan derken 3. günün sabahında sonunda yaptı ve gerçekten o gün dedim ki tamam, bundan sonra sen benim kedimsin ve ben sana bakacağım. Sağlıklı bir şekilde büyüteceğim diye kendime söz verdim. Ve hani şu an dönüp baktığımda da gerçekten bu sözü tutmuşum. O kadar mutlu oluyordum ki böyle bir şeylerinde büyüme falan gördüğünü. Biz bulduğumuzda gözleri belli, hani yeni açılmıştı ve sadece seslere tepki veriyordu. Yani kulakları açılmıştı. Daha gözleri görmüyordu. Bir süre sonra gözleri böyle hafif rengi dönmeye başladı ve elimi takip etmeye başladı. Ses çıkarmadığım zaman da elimi takip etmeye başladı ve çok sevindim. Yani büyüdüğünü görüyordum. Şantiyi bir leğene koyuyorduk. Altına su torbası, üstüne havlu ve ben böyle uyuyana kadar elimi koyuyordum. Böyle elimi böyle masaj yapa yapa ve emerek uyuyordu. Yavaş yavaş çekiyordum. Bazen uyanıyordu, tekrar elimi koymak zorunda kalıyordum. Çünkü annesinin yokluğunu hissediyordu. Yani Çok bunu hissettiriyordu bize de ve ben bu yüzden çok üzülüyordum ama bir şekilde bu açığı kapatmaya çalışıyordum her seferinde. 5-6 gün olmuştu alalı ve şunu fark ettim. Artık böyle kendini yalayabiliyordu. Ufak ufak böyle bacağını falan tam böyle dönemiyordu, kıvrılamıyordu zaten. Hareketleri çok kısıtlı ve çok tatlı aslında. <laughs> Neyse. Kendini yalamaya başlamıştı. Bu hani bir tık daha büyüdüğünün bir göstergesiydi benim için ve daha çok sevindik. Biz şantiyi Trabzon'u bulduk ve hani bir süre sonra ablam başka şehirde yaşıyor. Ablamın yanına gelirken ablama getirmeye karar verdik. Tüyleri böyle çok keçe gibi hiç düzelmiyor. Ne yapsak ne etsek. Ablam diyor ki hani tarasak mı? Ama hani onun kadar küçük bir tarak bulamadık. Biz de hani birazcık olsun kan dolaşımı hızlansın diye bir fırça, diş fırçasıyla böyle hafif hafif hani masaj yapar gibi taramaya çalıştık ve hani öyle günde 2-3 kere yine onu yapıyorduk. Tabii bu sırada aynı zamanda yani biraz daha büyüdüğü için artık su da veriyorduk. Yani 2 saatte bir mama veriyorduk. Ekstradan böyle küçük küçük sular içirmeye başlamıştık. Biraz daha büyüdüğünü ve ayaklandığını gördükten sonra kutuya kum koyduk. Kedi kumu koyduk ve şey yaptım, böyle koydum, patileriyle karıştırdım falan, hani göstermeye çalışıyorum. Bir şekilde çok uğraştım. 2-3 günde böyle uğraştım. Tabii bu süre içinde uğraşırken böyle iyice canlandı, iyice oyun oynamaya falan başladı. Hani aslında boyut olarak büyümemişti ama gösterdiğimiz gelişmeler ve ilerlemeler bize artık büyüdü gözüyle geliyordu yani. Sonra 2-3 günün sonunda bir baktım artık küçük tuvaletinde kuma yapabiliyordu ama hala <laughs> büyüğünü ben peçeteyle masaj yaparak yaptırmak zorunda kalıyordum. Ve hani <laughs> artık dalga konusu olmuştu benim kediye öyle masaj yapmam. İlk tecrübem aslında, hani bugüne kadar bir sürü kedi baktım fakat hiçbir zaman bu kadar büyük bir sorumluluğun altına girip de o kadar küçük bir kediyi büyütmemiştim ve hani annem, ablam da bana şunu söylüyor. Evet bize destek olduk ama en çok sen uğraştın. İşte geceleri uyandı, işte onu beslemek için o beni uyandırdı. İşte sürekli uyanıyordum mesela yani. Sürekli o nerede, ne yapıyor, acaba kaçtı mı, düştü mü diye bakıyordum. Artık tabii büyümüştü ve havluda durmuyordu. Ben de şöyle bir yöntem düşüneyim dedim. Ablamın evinde şu halılardan var ve bu halı tam bir kedi halısı. Yani evinizde kedi varsa ve bu halı varsa bu halı o kedinin olmalı. Ya da o kedi bunu mutlaka sahiplenir. Ben şöyle yapıyordum mesela. Şunu, ay toz tuttu. Bunu böyle yere koyuyordum. Ondan sonra böyle iki kenarını şöyle hafif tümsek yapıyordum. Şöyle. Ve üstünde bir bez örtüyordum. O böyle karanlık kısma kafasını sokarak uyuyordu. Bu tüylü olduğu için de yine dediğim gibi anne eksikliğini aslında birazcık daha olsun hani büyüyene kadar yaşamadı diye düşünüyorum. Ve hani bu halıyla çok mutluydu. Ve gün geldi, bizim İstanbul'a dönme vaktimiz gelmişti.
Ben hani şunu düşündüm. Ablam benim öğretmen ve hani dedim ki okul açıldığı zaman Şanti'ye nasıl bakacak? Çünkü gece kalkılması gerekiyor ya da işte 2-3 saat aslında 2-3 saatte bir hala yedirilmesi gerekiyor ve hani ablamın 7-8 saat eve gelmediği oluyor. Çünkü anca dersi bitiyor falan. Çok ikilemde kaldım aslında. Bırakıp gidebilirdim yani ablam elinden geldiğince ona bakardı ama içim el vermedi ve hani ablam da yani benimle kalabilirsin dedi. Hem bana arkadaş olmuş olursun dedi. Hem de dedi işte Şanti var falan. Ben de burada kalmaya karar verdim ve Şanti'ye bakıyordum. Bir sabah uyandığımda Şanti benim yatağıma çıkmıştı. Hiçbir şekilde hiçbir yere atlayamıyordu. Ve artık bir yerlere atlamaya başladığında dedim ki tamam, yaramazlıklar başlıyor. <laughs> Ve büyüdü. Yani hep Şanti'den bahsetmeyelim çünkü bizim şu an 4 tane kedimiz var. Yani nasıl 4 tane kedimiz oldu? Şöyle oldu. Şanti işte büyüdü, ayaklandı derken 2 hafta sonra sanırım. 2 hafta sonrasında eniştem ablamı aradı ve dedi ki burada bir kedi var dedi. Adamın bahçesine giriyor diye adam onu süpürgeyle kovalıyormuş falan. Dedi ki hani ne yapsak? Çok da bağırıyor. <laughs> Ablama dedim ki hani getirsin ben bakarım. Ablam da tabii çok sevdiği için kabul etti ve eve getirdik. Onun adı Püskül oldu. Birazdan gösteririm kedileri size. Onun adı Püskül oldu ve o da çok kötü durumdaydı. Yani tüyleri böyle uzun uzundu ve tüylerin arasına böyle ufak ufak dikenli toplardan, yani tam olarak o bitkinin adını bilmiyorum ama dikenli toplardan doluydu ve artık tüylerini kesmek zorunda kaldık çünkü çıkmıyordu, dolanmıştı. Böyle kısım kısım onları keserek kurtardık, güzelce temizledik. Ve ilk başlarda Şanti ile anlaşamıyorlardı. Yani Şanti biraz ona tıslıyordu. Ama sonra yani 2 ya da 3 gün sonunda çok iyi arkadaş oldular ve çok iyi kardeş oldular aslında. Beraber büyüdüler. Biraz büyüdükten sonra yani 2-3 ay sonra da bir beyaz kedi geldi bizim bahçeye ve çok korkaktı. Ama bir o kadar da tatlıydı. İlk başta apartmanda böyle baktık, yem verdik falan. Hani sürekli eve girmeye çalışıyordu. Ablam dedi ki hani bir kere bunu da temizleyip eve alalım, bir gecelik dursun dedi ve <laughs> geldi. Hani gerçekten 3 hafta 4 hafta falan da o da evde kaldı. En sonunda dedik ki 3 kedi eve fazla. Zaten bahçeye bırakacaktık büyüdükten sonra da hani hem eve tıkamamak için kedilere hem de bahçe varken neden evde dursunlar diye. Bu yüzden üçünü birden sokağa değil aslında bahçe olduğu için bahçeye bıraktık. Geceleri apartmana alıp böyle tekrar hani hepsini <laughs> toparlayıp apartmana bırakıyorduk. Böyle kutu falan, kedi kutusu falan, kedi evi falan aldık. Hani onlara böyle yatak falan yaptık derken tabii burada kedi bitmiyor. <laughs> Hele ki böyle beleşe mama veren bir kapı bulunca bir sürü kedi var aslında ama şu an apartmana böyle gece toparlayıp hani kaybolmasın dediğimiz 4 kedimiz var. Onun dışında tabii ki de bir sürü dışarıda büyük kediler var. Onlara da mama veriyoruz ama 4 kedimiz var. Bir tanesi Pompon. Pompon beyaz olan. Püskül var. Şanti'den sonra aldığımız ve Şanti var. İlk göz ağrım benim. Bir de bir tane daha var. Ama onun adı biraz özel. O yüzden onu söylemeyeceğim. O da kedi yani. Şanti'yi büyütme hikayem ve Şanti ile yaşadığım şeyler bu kadardı. Dediğim gibi Şanti'nin ne kadar küçük olduğunu ve gerçekten nasıl bir mesafe kat ettiğimizi görmek istiyorsanız şuradan çıkan videoya giderseniz tekrar hatırlatıyorum, izleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz kapıda kedilere bakalım. Ne yapıyorlar? Oradalar mı? Belki hava güneşli, dışarıda olabilirler şu an ama size gösteririm. O zaman gidelim sizinle hem Şanti'nin son halini görün hem de diğer kedilerimizle tanışın.
İşte bu Püskül. Şanti'den sonra bulduğumuz bu. En son gelen dördüncü <laughs> kedimiz. Hop. Bu da Şanti. Aa, Püskül, Püskül bırak. Hey. Anne. Şşt, şşt. Gel bakalım. Tamam. Yaramaz sizi. Evet. Şu ikisi benim ilk göz ağrılarımdan. Hele bu Şanti. Bu benim bebeğim bebeğim. İyi misin anne? Hadi inin pomponu göstereyim anneciğim. Ne oldu? Seveyim mi seni? Hoppa. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Hı? Pomponu bulamadım. Çünkü pompon bazen gidiyor. Aşkım, hadi gel bir boy gösterelim. Ne kadar büyümüşsün. Ablalara, abilere gösterdim. Bak kocaman olmuşsun anne. Maşallah sana. Ha? Maşallah. İyiyim seni ben. Sen de iyi. Sen de çok güzelsin. 4 kedimiz var ve 3'ü erkek, bir tek pompon dişi. Ama pomponu şu an bulamıyorum. O da çok tatlı ama. Hadi çıkın güneşlenin, oynayın anne. Kedi evlerimiz de burada.
Video bu kadardı. Size kedilerimi de gösterdim ama pomponu bulamadım. O büyük ihtimalle dışarıda bir yerlerde dolaşıyor. Tam dışarı çıkmak istemedim çünkü <laughs> üstüm böyle giyinik süslü, altım gördüğünüz gibi eşofman. Yani altım şu an eşofmanlı. Altım gözükmüyor da önem vermedim. O yüzden pek dışarı çıkmadım biri <laughs> görmesin diye. En son gösterdiğim o kedi de orada yukarıda haftalardır bizim çatıda duruyor ve bağırıyordu. En sonunda biz de böyle bir yöntem geliştirdik. İlk baş böyle almaya çalıştık falan, gelmedi. Hatta itfaiye bile geldi almaya ama inmedi. Biraz insanlardan korktuğu için. Ben de oradan arada sırada yem atıyorum ya da işte su tutuyoruz ama gelmiyor hala daha inatla. Böyle kasa tutuyoruz, içine yemi koyuyoruz falan. Hani içine gelir de biz aşağı indiririz diye ama gelmiyor, korkuyor. O yüzden biz de oradan ona mama atmakla yetiniyoruz. Bakalım o ne olacak. Kedilerimi de gösterdim. Zaten kedileri seviyorsanız videoyu beğenmeme ihtimaliniz yok. Hele ki zaten ek videoda da kedi var baştan sona. Bu yüzden beğeneceğinizi ya da yararlı olacağını düşündüğüm bir video. Umarım öyle olmuştur. O zaman bu videoyu da burada sonlandıralım. Başka bir videoda, başka bir yerlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.